Şimdi doğum yaptıktan sonra memede oluşan problemlerden bahsettim. Karın bölgesinde de bir takım problemler oluşabilir. Özellikle ikinci doğumdan sonra karın kaslarında zayıflık nedeniyle karın duvarı önde durabilir. Göbek bölgesinde, bel bölgesinde ya da pubis bölgesinde, yani külot içi bölgede yağlanma, sarkma oluşabilir. Deri bolluğu oluşabilir, çatlaklar oluşabilir. Bu gibi problemler oluşabilir. Muayene sırasında nasıl bir ameliyat yapılacağı belirlenir. Eğer kilosuz kişinin azsa, deri bolluğu fazlaysa sadece mini ya da tam karın germe işlemi gerekebilir. Kilo biraz daha fazlaysa bu işlemlere göbek üzerinden ve bel bölgesinden yağ alımı, hatta pubiste de yağlanma varsa o bölgeden yağ alımı gerekebilir. Genel olarak özetlersek yaptıklarımızı, karın kaslarının onarımı, pubis bölgesinin asılması, fazla yağ dokusunun ve fazla derinin alınması şeklinde söyleyebiliriz, özetleyebiliriz genel olarak.